Yok gelmedi. Yani yirmi dakika geçti gelmedi. Hı, bekliyorum. Yok öyle kötü düşünmeyelim canım hemen. Yani belki bir şey olmuştur. Tamam tamam ben haber veririm sana. Tamam hadi görüşürüz.
Meltem Hanım.
Sultan Hanım merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş mu geldin?
Ee, bir aksilik yaşamadınız inşallah.
Hayır canım, nesi bir aksilik olsun, sıkıntı yok. Ne oldu ki, niye öyle dediniz?
Yani ne bileyim hani randevu saatimizden bir yarım saat geç geldiniz ya ondan.
Tamam, öyle mi ettim? Ya ne yapacaktım? Meraklısı gibi hemen damlayacak halim yoktu herhalde. Kız evi naz evidir. Başta böyle biliyorsun.
Buyurun. Bir kahve içer miyiz?
Bilmem ki, içsem mi?
Ee, çay da söyleyebilirim.
Bilemedim.
O zaman ben bir kahve söyleyeyim, şöyle karşılıklı içelim.
Şekerli. Ay bunları yapmayı da hiç beceremiyorum ya.
Ee, pardon. Sultan Hanım, çocuklarımız birbirini sevmişler. Bir evlilik kararı almışlar ama ben bu kararın biraz erken olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ha? Ay, önce ben bir soru sorabilir miyim?
Ha, tabii buyurun.
Ha bu elbiseyi nereden aldın? Ne kadar zamandır böyle bir renk ararım, bir türlü bulamıyorum ya.
Ee, ben aldığım mağazayı size mesaj atarım olur mu?
Zahmet olacak.
Rica ederim, rica ederim. Evet, ee, diyordum ki kızınız maşallah çok güzel yetiştirilmiş bir çocuk. Yani sizi de eşinize tebrik ediyorum. Gerçekten hayırlı bir evlat yetiştirmiş.
Uy sen bir de oğlanları görsen. Kurban olurum onlara ben. İki tane aslanlar gibi oğlum var. Oy Allah'ım onların ayaklarına taş değdirmesin taş. Ha bu elbise pahalı mıdır?
Yok, değil. Simay'dan bahsediyordum.
He Simay, Simay. Simay etti bizi gayban. Eskiden anaya babaya sorulurdu. Ana baba kimi uygun gördüyse onunla evlenilirdi da. Şimdi aray beni diyor ki ana ben evleneceğim. Uy ne oldu mu şaşırdım. Darlandım. Yalan yaka getirtti beni buraya. Hiç gelmeyecektim. Büyüklük bende kalsın dedim.
Aman çok iyi etmişsin. Sen bak ne güzel tanışmış da olduk. Sultan Hanım, artık işler eskisi gibi değil. Bence çocuklar en doğrusunu yapmış. Ama ben diyorum ki bu evlilik işi için çok acele etmeyelim. Ne dersiniz?
Biz Karadeniz ailesiyiz Meltem Hanım. Uşağınız bizim kızımızla ya evlenecek ya evlenecek. Böyle gezip tozmalar bize göre değil. Ha, haber gönderirsiniz. Müsaitse çağırırız, gelir istersiniz kızımız. Ama babası verir mi onu bilemeyeceğim. Huyu terstir benim adamım biraz.
Ee, haber göndermek dediniz ya. E, zaten Simay size söylemiş. E, şimdi biz de buluştuk zaten.
Bizde adet böyle. İşinize gelirse. Ha bu entari terletmeyi değil mi? Efil efil. Yok.
E, Sultan Hanım, biz Simay'ı istemeye gelmeden önce acaba böyle ailecek bir yemek mi yesek? Hem eşlerimiz de tanışır. Hı?
Değil mi?
Dedim.
Vallahi mi?
Yani.
Hemen yemek değilsin.
Yani uygun görürseniz tabii.
Biraz daha ısrar edersen olabilir.
Ben?
E biz kız eviyiz de hemen kabul edemeyiz. Hem benim adam ne der bu işe hiç bilmiyor.
Ee, sizin adam eşiniz beyefendi herhalde ismi.
Rıza, ters adam mıdır? Kabul etmeyebilir.
Ee, bence Rıza Bey'le benim eşim Haluk çok iyi anlaşır. Biz yiyelim bu yemeği.
Ne edeceğimi bilemiyorum Meltem Hanım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Şoktayım, darlandım. Ama suç bende. Aracı haber göndermeden kahve içmeye gelirsem böyle olur sultanım.
Yok Sultan Hanım, bence çok iyi ettiniz. Bakın ne güzel tanışmış da oldu. Fena mı?
Eh, ben benim adamla konuşayım, size haber ederim. Ha bu küpeleri nereden aldınız? Bayıldım. Kaç kuruş ki bunlar?
<clears throat> Ee, ben yemek için sizden haber bekliyor olacağım.
Hangi kuaföre gidiyorsun? Ne kadar güzel oturtmuşlar saçının rengini.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.